Güldürüyor mu hocam ya? O güldürmesin. Sizin ikinizi ayıracağım abi.
Tabii olmadı.
Oldu.
Olmadı mı?
Olmadı.
Ne yapacağız? Gülelim mi? Konuşalım mı?
Gülün gülün.
Fotoğraf gibi oldu. <laughs>
Böyle yapıp üstte kültür ajandası. <laughs> Allah kahretsin.
Buraya hale koyacaklarmış, melekmişiz biz meğer. Kurmakta sıkıntı yok, işimiz bu.
Ama ve lakin. Neyse ciddi dedi adam hala.
Ciddi ol yani, harbiden 2 dakika ciddi ol. O zaman ben de Porsuk Kültür'den de RT yaparım, beğeni atarım, hikaye eklerim.
Bizim kendi ışığımız var bir kere. <laughs> Sahne ışığımız. Ben aşağı koyardım yani. Klasiktir, vazgeçilmezdir aşağıda. Ama yukarı koymam.
Şuradan da fax gelirse.
Ne gülüyorsunuz oğlum? 5, 4, 3, 2, 1, motor.
Motor. Sen başla, lütfen önce sen başla.
Merhaba arkadaşlar. İlk programımıza hepiniz hoş geldiniz.
Evet, sesleri unutmayın, sonra tekrar çekmeyin. Merhaba, ben Ezgi, nasılsınız? İyi misiniz?
İnşallah afiyettesinizdir. <laughs> Süper ya. Tamam işte. Süper diyorum. <laughs> Karışma. Ben de.
Merhaba, ben Ezgi. Konuşmaya devam edeyim. Bakalım acaba ses kaydı oluyor mu?
3, 2.
Bir dakika dur dur. Ben nereye basıyordum ya?
Bakayım abi.
Ay basıyordum. <laughs>
Sen genel bu. Senin özel kameran bu, benim özel kameram.
Ben buna bakamıyor muyum böyle? İstesem bakabilirim.
<laughs> İstesen bakabilirsin.
Evet, hazırsak.
Hazırız.
Arka taraf çok karanlık kalmış ya.
İyi. Hadi hadi ya vallahi.
Abi hadi sileme, baksana ya.
Tamam, bir şey olmaz oradan ya. Önemli olan arka taraf değil.
Bir dakika.
5 saniye saydım. Keserler buraları. Ben mi başlayayım?
Başla başla. Senin özel kameran bu, benim özel
Ben buna bakamıyor muyum böyle? İstesem bakabilirim.
<laughs> İstesen bakabilirsin.
Konu.
Konuk hazır mı? Neyse biz konuşalım. Kurguda düşünsünler ya.
Nereden basma?
Hı hı.
<laughs>
Tamam. Merhaba, ben Ezgi.
Merhabalar, ben Gökçe.
Yapasım geldi. Yapasım geldi.
Sen rahat ol ya.
Ya oho, kimler kimler. Başladık mı, kayıtta mıyız?
Ben kayıttayım.
<laughs>
Merhaba. O kayıtta, bu kayıtta. O kayıtta, bu kayıtta. O zaman hazır mıyız?
Hazırız.
Sessizlik.
Silence.
Ya lütfen sessiz olur musunuz?
Lütfen biraz sessiz olabilir misiniz arkadaşlar? Hadi hazır mıyız? Hadi.
Hadi.
Ay şu an elim acıdı.
Merhaba. Ha?
Bir doğru.
Dur mu? Verdi şeyi.
Biz ne bu Saadettin Teksoy'a gönderme mi yapıyorsun?
Ne bu Saadettin Teksoy?
Ay şu elim acıdı.
Merhaba.
Saçım nasıl görünüyor? İyi değil mi? Tamam.
Olur ya, zamanla bir bakmışsın neler yapmışız. Neyse konuyu çok dağıtmayalım. <laughs> Bahsedelim. Başla.
Ben bilmiyorum, o yüzden sana bahsetmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun ya? Tahlil mi yapacağız? Anlamadım ki ben. Ben bir şey anlatacağım zannettim. Hani bana da biliyor musun bak, hani bilmiyorsan bahsedeceğim, şey kalma falan. <laughs>
Hayır, ben de bilmiyorum, sen biliyorsan sen anlat diyorum.
Ne anlamadım ki.
Ha biliyorum da unuttum, bildiğimi unuttum yani.
Bir misafirimiz var.
Çağdaş Bey'in eşi <laughs> Merve Hanım. Merhaba Merve, nasılsın? Teşekkürler, siz? İyi, gelsene.
Evet, bir konuğumuz var şimdi. <laughs>
Merhaba. Tarlada patikada dağlarda.
Buradaymış. Eğer aklıma gelirse <laughs> sonra oraya da söylüyorum, buraya da, buraya da söylüyorum.
Buralarda söylüyorum. Hepinize söylüyorum.
Aklıma gelirse sonraki programlarda o şeyi şey yapıp getirip bulacağım.
Sen Isparta'da çok vakit